Söylemeyecek misin usta nereye gittiğimizi?
Ne zamandır satın almak istediğim bir sabun fabrikası vardı. Madem işsiz kaldık, gidip onu alalım.
Abi çok iyi düşündün. Artık en büyük silah para da. Biz o zaman silahları niye aldık?
Belli ki sahibi satmak istemiyor. İkna edeceğiz.
Hı. Çitimi satacağız.
Ben ne işe girsem sen de benimle girmeyecek misin?
Girerim de usta. Raconu zaten çizdiler. Bir de çitilemesinler.
Uyuşturucu işine giriyoruz Memati.
Nasıl yani?
Biz hangi işe girsek devlet tepemize çöker. Uyuşturucu işi hem var hem yok. Çöksek polise gidecek değiller ya.
Usta racon hepten gitti.
Satacağız demedim Memati. Gireceğiz dedim.
Kimin bu mallar?
Şerefsizin adı önemli mi Memati?
Burası mı?
Burası.
Abi burası normal fabrika.
E öyle olacak Erhan. Tabela mı koyacaklar burada uyuşturucu depolayıp yurt dışına yolluyoruz diye?
Yani dediğim elimizi kolumuzu sallayarak gireriz.
Çok zamanımız yok. Karakol beş dakika uzakta. Gürültü çıkarmadan işi bitirip çıkmamız lazım.
İçeri nasıl gireceğiz abi?
Kamyonun arkasında.
Hı.
Gel böyle. Şöyle. Kalk.
Mallar nerede saklanıyor?
Anlamadım abi.
Sana bir şey soruldu.
Tamam abi. İmalathanede kırmızı bantlı kolilerde.
İçeride kaç kişi var?
Ne bileyim abi. Bazen sekiz, bazen on kişi oluyor.
İçeri girmek için kapıda bir şey soruyorlar mı?
İrsaliyeye bakıyorlar.
İrsaliye nerede?
Torpidoda.
İçeri girdikten sonra nereye gideceğiz?
Kapıdan girince solda imalathane kapılarını göreceksiniz. İçeride bazen beş, bazen altı kişi çalışır. Solda sarı boş bidonların olduğu bir oda var. Paralar o bidonların arkasında.
Temiz abi.
Temiz usta.
Çabuk olmamız lazım.
Paraları da malları da kamyona yükleyin.